Mm.
Hepinize, herkese, hepinize merhaba arkadaşlar.
No, no,
Bugün sizlerle birlikte Mert'in ödev saatine devam ediyoruz.
no, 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 no.
Mert ne diyor arkadaşlar? Kanalımıza abone olup like atın.
No, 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 no,
Ee, evet öyle diyor Mert. Arkadaşlar e, bugün Mert'in ödev saatinde devam ediyoruz.
no, no.
Ee, güzel yani arda arda günlerce video atamadık. E, kusura bakmayın. Bundan sonra inşallah düzenli video atacağım ben.
Mm.
Yani unuttum falan, öyle şeyler oldu arkadaşlar. İnşallah düzenli videolarınız gelecek.
Ne.
Evet. Ee,
No, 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 no.
ha. <laughs>
No, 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 no.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar Mert'in ödev saatinde bugün ne yapıyoruz?
No.
Bir kedi var.
Ne. Mm.
Kedi yolunu kaybetmiş, mamasına gitmek istiyor ama yolunu bilmiyor.
Ne. Mama.
Mert onu böyle yol çizerek kalemle mamasına götürecek. Bir tane tavşan var. Tavşanı havucuna götürecek. Fare var, peynire götürecek. Mert başladı bile arkadaşlar. Bakalım Mert nasıl yapıyor?
No.
Sizler de böyle etkinlikler yapabilirsiniz arkadaşlar ve evet, sen devam et abim.
Mm.
Sizler de böyle etkinlikler yaparak eğlenebilirsiniz, öğrenebilirsiniz arkadaşlar.
No, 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 no.
Evet, hadi çiz abim.
No, no.
Hmm. Evet. Mert çok güzel götürüyor tavşanı. Tavşan evinin yolunu buldu.
Mm.
Aa, tavşanı yanlış yola götürdün Mert. Bu yol olmayacak.
Yeah.
Bak buradan tutacaksın. Bak buradan, bak buradan alta böyle dolanacaksın.
Mm.
Aşağıya, aşağı. Bana doğru gel. Bana doğru, bana bana. Öyle değil. Şuradan başla, bana doğru gel. Bana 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 bana. Bana doğru aşağı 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 aşağı. Evet. Mert şimdi doğru yola götürüyor tavşanı arkadaşlar. Evet, hadi.
Tut.
Kağıdı tutalım Mert. Şöyle tut. Heh. Kaymasın arkadaşlar. Sizler de ödev yaparken kağıdınızı bir elinizde tutarak öbür elinizde yapabilirsiniz.
Mm. Ma, ma, ma.
Evet, bakıyorum.
Mama.
Mert mamasına götürdü kediyi.
Yeah.
Yes. Ne oldu?
Ma.
Evet, kaplumbağa.
No, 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 no.
Arkadaşlar tavşanı şimdi e, havucuna götüreceğiz. Tut Mert. Tavşan yolunu kaybetmiş çünkü. Mert bakıyor tavşanı yoluna nasıl götüreceğiz?
Mm.
Öyle dümdüz götürülür mü Mert? Öyle dümdüz yok.
No. No.
Yok. Buradan tutuyorsun, böyle dolanıyorsun.
Oh.
No, no, no.
Öyle değil. Buradan tut böyle yap.
I, ne, me,
Anladın mı? Tut oradan ha. Başla başla başla. başla. Evet, dolan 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 dolan. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Git git git. Koş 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 koş. Tavşanı götür çabuk çabuk. Tavşan acıkmış. Acıkmış tavşan.
ne, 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 ne.
Oradan oldu mu hiç Mert? Buradan böyle. Hadi devam et sen.
Mm.
Evet, oradan devam ettir. Devam devam devam. Evet arkadaşlar, bu etkinliğimiz biraz zor ee, olduğu için Mert buradan dolanıyor.
No, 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 no.
Kafası karışıyor. Sonra buradan devam ettiriyor. Çünkü yolların nereden gideceğini bilmiyor.
No, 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 no,
Ee, sizler de böyle etkinlik yaparak çok güzel öğrenebilirsiniz.
no, no.
Biz şimdi bu etkinliğimizi sonra yapacağız. Sizlere, sizler de evinizde yapın.
Atın,
Atma. Kenara koyalım.
atın.
At hadi, tamam. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi ikinci etkinliğimiz arkadaşlar dalga çalışması.
Ne, ne?
Denizdeki dalgaları düzeltiyoruz. Çizgi çalışmamız. Evet, kolay.
No. No, no, no.
Evet, abone olun arkadaşlar. Evet, buradan başlıyorsun Mert. Çizgileri takip ediyoruz arkadaşlar. Çizgi çalışmamız. Evet.
Mm-hmm.
Hmm.
Mm. Mm.
Evet. Aferin aferin sana, aferin ya.
Mm. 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 Mm.
Aferin sana Mert.
Mimi, ne, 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 ne.
Neyi vereyim?
Alo.
Tamam, sonra. Evet, daha bir tane daha çizgimiz var. Onu niye es geçtin? Çabuk yap hadi. Kalemi al, silmek yok.
Ne, ne.
Arkadaşlar sizler de bir hata yaptıysanız silgiyi kullanmayın. Önce etkinliği tamamlayın. Bir bakın nerede hata yapmışım. Bir daha bu hataları yapmamaya gayret edin.
Ne, ne, ne.
Elinle tut mesela abim.
No, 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 no. No, no.
Evet.
Mm.
Üste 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 çabuk üste.
Mm.
Üste üste. Evet. Evet.
Mm.
Aferin. Aferin. Bir tane.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Üçüncüye geçtik. Mert düzgün yapalım bunu hadi. Aferin. Hadi hadi çizgileri tam çizgilerden. Evet. Evet, siyahları takip et. Siyahları, siyahları takip et. Siyahları. Evet. Evet. Hayır olmadı.
Hmm.
Şuradan başla, siyahları takip et.
Hmm.
Üste üste üste. Alt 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 üste üste üste. Alt alt üste üste. Olmadı be. Evet arkadaşlar, buradan bir daha başladık bak. Mert çizgileri takip ediyoruz.
Hmm.
Evet.
Hmm.
Aferin.
No, no, no.
Evet, son bir tane daha yapalım bitsin. Ya yapmak istemiyorsan yapmayalım. Evet, bunu da kenara çekiyoruz arkadaşlar.
Atı, at, atı,
Biz sonra yapacağız. Atacakmış Mert. At hadi.
B. B.
İki, üç.
Ah, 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 no, no,
Attı. Boş ver kalsın, yerde dursun o.
no. No, no.
Yerde dursun abim o. Hadi. Burada da arkadaşlar biz balinaya gitmeye çalışacağız.
Ah, ah.
Balinanın, e, biz balinayı bulmaya çalışacağız. Bunda da yolu takip edeceğiz biz arkadaşlar. Evet hadi. Mert. Yumuş Mert. Evet hadi Mert, devam et.
Oh.
Ha ha tamam.
No, no,
Tamam. Tamam hadi ya. Buradan.
ah, mama.
Aa evet başla hadi. Evet hadi başla. Hadi.
Mi.
İki, üç başla. Bak düzgün tut, kalemin ucundan tut. Evet. Böyle. Heh. Böyle tut. Aferin. Hadi. Elini de üstten tut abim. Arkadaşlar size etkinlik yaparken bunları unutmayın. Çünkü kağıdınız kayıyor ve etkinliği yanlış yapabilirsiniz.
Ba.
Elinizi kenardan tutup evet Mert gidiyor. Güzel gidiyor arkadaşlar. Bazı çizgileri siyah noktalardan getirdiği için görmüyor olabiliriz. Aa, sonda yanlış yaptı ama bir şey olmaz. Yunus'a gittik arkadaşlar.
At.
Arkadaşlar ikincimize döndük. Mert ortadan gidelim. Evet. Bak dur. Buradan başla. Evet evet. Oralardan olmaz bak. Oradan değil. Tam ortadan. Bak. Evet ortasından başladık. Evet. Olmadı. Bak. Şuradan başlıyor. Elini koy bak. Kağıt kaymasın abi. Şuradan başla. Böyle ortadan git. Heh. Devam et sen. Devam et. Devam et. Evet. Evet.
Evet. Olmadı ora. Şuradan başla. Git. Ortadan git. Evet. Evet. Bu etkinliğin amacı arkadaşlar ortadan gitmek ve yan çizgilere değdirmemek. Evet. Hadi. Evet. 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 Olmadı. Şuradan.
Hmm.
Evet. Evet. Aferin. Bir de son olarak arkadaşlar tavşana gidelim. Hadi Mert. Şunu da yapalım. Bu bak kolay. Tamam. Eli ağrımış. Arkadaşlar sizler de eliniz ağrıdığında Mert gibi yapabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
B,
Hadi aferin. Tamam. Bu son olsun arkadaşlar. Elini üste koy. Buraya yap. Üste yap. Heh, tam o. Bak şuradan. Elini bak şurayı yapıştır masaya. Tamam, havada olmaz. Ortadan git şimdi. Evet. Olmadı. Aşağıya gideceksin burada. Direkt aşağı. Bak bak. Buradan başladın ya. Hop yapacaksın. Hadi devam ettir. Dur. Devam ettir. Bak olmadı bak. Şuradan başla. Böyle in in. Aşağıya ineceksin. Heh, in in in. Çık çık çık. Çık çık. Yukarı çık yukarı. Buradan çıkacaksın. Heh, yukarı çık çık. Bak şuradan abim yana doğru gitme direkt. Heh. Evet. Hızlıca dönüş almayınız arkadaşlar. Çünkü bakın e, ortadan gitmeye dikkat edin. Bak Mert hızlı yapmaya çalışıyor. Hızlı dönüş almaya çalışıyor. O yüzden yamuk yapıyor arkadaşlar. Sizler de bu etkinlikten neler öğrendiyseniz yapabilirsiniz evinizde. Hadi Mert, görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Bye bye.